Peki bu enflasyon ve PMI sonrası bilanço döneminde hangi sektörler ya da şirketler ön plana çıkıyor?
Burada bankacılık sektörünün, sigortacılık sektörünün bu işte yine en fazla aslında karlı çıktığı bir dönem. Diğer sektörlere bakacak olursak ki merakla bekliyoruz aslında bu hafta. Hem Türk Hava Yolları'nı hem Pegasus'taki en iyi turizm sezonu ve 3. çeyrek en iyi dönemleri. Haliyle havacılık tarafında güçlü beklentiler var, oluşuyor ama fiyatlama tarafında çok zayıf. Şimdi sanayi tarafı, sanayi ağırlıklı bir borsayız aslında. Yani her ne kadar biz hizmet sektörünün canlılığından bahsetsek de burada şirketler çok az. Savunma sanayisi dışında da çok büyüyen, gelişen bir sektör de maalesef yok. O yüzden hani o taraf ivmesini korumaya devam ediyor. Bankacılık bir momentum oluşturmaya çalışıyor. Küçük şirketler artık hani biz burada şuna da bakıyoruz. En kötünün artık geride kaldığı bir dönem. Yani bu da gözüküyor. Buna piyasa satın alır mı? Biraz bu açıyla da bakmak gerekiyor. Ki işte geçtiğimiz günlerde yayınladığımız bir şirket raporunda da aslında orada Karel'le ilgili de en kötünün geride kalabileceğine değinmiştik. Yani biraz borsadaki şirketlere de böyle bakmak gerekiyor. Nakit üreten, burada nakit üretimi güçlü olan, işte temettü dağıtan şirketler de ön planda kalmaya devam ediyor ki işte Tüpraş'ta biz bunu gayet net bir şekilde de görebiliyoruz. Yani şirketin güçlü nakit akışı sebebiyle de aslında ve net nakitte olması bilançoları daha da sağlamlaştırabiliyor.